Of, saat kaç oldu? Nerede kaldı bunlar?
Ay bu kız İstanbul'da pek bilmiyor. Başına bir şey gelmesin.
Ağzından yel alsın Makbule Hanım. Ne biçim konuşuyorsun öyle? Hakan bir şeyler yapsana. Ya böyle durup bekleyecek miyiz?
Telefon açsak?
Ya telefonu yok ki. Bence endişelenecek bir şey yok. Biraz geç kaldılar, hepsi o kadar.
Hah.
Hah geldiler.
Sizi çok merak ettik. Nerede kaldınız Filiz?
Özge nerede? Ya cevap verseniz, Özge nerede?
Yok.
Ne demek yok ya?
Yok. Ortadan kayboldu. Bulamadık onu.
Filiz, sen ne dediğinin farkında mısın? Özge'yi nasıl kaybedersin ya?
Simge sakin ol lütfen.
Hayır efendim, sakin falan olmayacağım işte. Çocuğum ortalarda yok, sen bana sakin ol diyorsun.
Simge özür dilerim ama benim kabahatim değil. İnternetten bir şey bakacağım diye tutturdu. İnternet kafenin önünde onu bekliyorduk. Ama sonra bir anda yok oldu.
Özge zaten son günlerde çok tuhaf davranıyordu.
Nasıl tuhaf davranıyordu yani?
Bilmiyorum. Çok tuhaf işte. Yani ne diyeyim, sürekli internetle uğraşıyordu.
Allah'ım ya. Ya başına bir şey geldiyse? Böyle bir sorumsuzluk da ancak sana yakışırdı Filiz Hanım.
Yeter artık. Ben üzülmüyor muyum sanıyorsun?
Ne kadar üzüldüğün belli.
Simge lütfen. Nana çocukları yukarı çıkarır mısın lütfen?
Hadi çocuklar, hadi.
Bizim bilgisayardan birine mail atmıştı.
Kime?
Bilmiyorum.
Oğlum şimdi mi söylenir bu?
Ne bileyim, aklıma şimdi geldi.
Peki ne yazdığını bulabilir misin?
Sanırım evet.
E hadi o zaman. Hadi Emre çabuk ol.
Bir dakika bakıyorum işte.
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Babasına mail yazmış. Demek onun için. Hakan ne olur bir şeyler yapalım. Kim bilir ne haldedir şimdi benim bebeğim ha?
Dur dur merak etme. Gerekli her yere haber verdim ben. Zaten şimdi çıkıyorum.
Biraz sakin ol lütfen.
Hayır efendim, sakin falan olamam. Çocuğum kayıp, anlıyor musunuz? Çocuğum kayıp. Bir haber var mı Hakan?
Henüz yok. Bir şey bulurlarsa bize haber verecekler.
Ay Allah'ım, çıldıracağım.
Zaten bütün hayatım boyunca bana zarar verdin sen.
Simge, şimdi bunun ne yeri ne de sırası.
Evet, tam da sırası. Hakan'a ilgim olduğunu bile bile Hülya ile evlenmesini sağladın.
Ah.
Hayatım boyunca beni kıskandın, öyle değil mi?
Yeter artık, senin aklın başında değil Simge. Kusura bakma Hakan. Ben bu saçmalıkları daha fazla dinlemek istemiyorum. Bir haber alırsan bana haber ver, ben otelde olacağım.
Kaç bakalım kaç. Nereye kadar kaçacaksın? Hiçbir şekilde kurtulamazsın.
Özge!
Özge, canım kızım benim, canım kızım, prensesim. Nerelerdeydin ha? Ha? Annem neredeydin? Bak yalnızız artık. Hadi anlat kızım. Ha?
İstersen ben de gidebilirim.
Babama kaç kere mail attım anne. Ama hala bana cevap yazmadı.
Belki daha görmemiştir. Belki de doğru adrese gitmemiştir.
Hayır, o beni hiç önemsemiyor.
Hiç öyle şey olur mu tatlım?
Ondan cevap gelmeyince çok kızdım. Ne yapacağımı bilemedim. Amacım sizi üzmek değildi. Sadece biraz yalnız kalmak istedim.
Tamam kızım. Sen ne olur üzülme artık. Merak etme. Sana söz veriyorum, babanla görüştüreceğim seni.
Doğru mu bu?
Evet canım. Hadi yavrum, evimize gidelim. Bu gece benimle yatmak ister misin?
Gerçekten mi? Yaşasın.
Kaçın Gamze, hadi kaçın.
Kaç Yağmur. Aa, Hulusi iyi misin?
Hadi kalk. Hadi kalk. İyiyim, yok bir şey. Aman sen de muhallebi çocuğu musun? Hemen ağlıyorsun.
Çok kötü düştü, görmedin mi?
Düştüm diye ağlamıyorum. Kalemim kırıldı diye ağlıyorum. Aman alt tarafı bir kalem ne olacak? Babam hediye etmişti ama. Ne var yani baban hediye ettiyse? Senin de baban bir şey hediye etseydi ne demek istediğimi anlardın Özge Hanım.
Yani.
Aptal muhallebi çocuğu ne olacak?
Ne oluyor çocuklar? Niye itişip kakışıyorsunuz?
Babacığım neredesin? Gel artık ne olur. Baksana herkes benimle alay ediyor. Ne olur babacığım gel artık, yalvarırım gel.
Ne olursa olsun seni bulacağım babacığım.
Sonra da gördüğünüz gibi Hulusi'yi ittirip koşarak gitti öğretmenim. Biz de bir şey anlamadık.
Bu Özge'ye neler oluyor son günlerde? Söyleyin ona, odamda bekliyorum. Zaten projenizi bozduğu için iyi bir cezayı hak etmişti. Bir de bu üstüne tuz biber ekti.
Hı hı.
Babası yok ya, o yüzden böyle davranıyor bence.
Ay evet.
Ne yapalım yani? Bunun suçlusu biz değiliz herhalde.
Olsun Emre. Hadi gidip Özge'yi bulalım. Çok üzgündür şimdi.
Ya bana ne ya?
Hadi Emre, unuttun mu? Ödülü onun sayesinde kazandık.
Of, bıktım bu Özge'den, bıktım.
Hadi hadi yürü.
Bu değil. Bu da olamaz. Hah, Kanada yazıyor. İşte buldum seni baba. Kanada Ontario. İşte buldum seni baba.
Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Gizli bir şey mi? Biz gelince sanki sayfayı değiştirdi. Hiç de değil. Siz beni mi takip ediyorsunuz?
Yo, müdür odasında seni bekliyor.
Of. Sizin projenize zarar verdiğim için bana ceza verecek mutlaka.
Umarım çok kötü bir ceza vermez.
Beni düşündüğün için sağ ol. Hadi.
Yağmur ve Hulusi'nin projesine verdiğin zarardan ötürü sana büyük bir ceza vermek zorundayım. Çünkü bu yaptığın gerçekten çok yanlıştı.
Evet öğretmenim ama... Özge'ye ceza mı vereceksiniz öğretmenim?
Ne yazık ki evet. Projenizi düzeltemeseydiniz bu ödülü de alamayacaktınız.
Ama öğretmenim bu ödülde Özge'nin de payı var.
Evet, Özge ilk projemizi bozdu, bu doğru. Ama sonra projemizi düzeltmemizde en büyük emeği o harcadı.
Ya kızım orası öyle olmaz. Bir dakika Emre, bunun yeri burası.
Boşuna uğraşıyoruz. O kadar kötü kırılmış ki bu tamir olmaz.
Sızlanıp duracağınıza biraz yardım etseniz olmaz mı? Biz ne yapıyoruz burada?
Yani.
Kendimi affettirmek için bana fırsat bile vermiyorsunuz.
Tamam tamam. Hadi yap bakalım nasıl olacak.
Bunun yeri burası.
Heh, öyle oldu.
Bunu tekrar yapıştırmamız lazım. Ama arkası çok kötü olmuş, baksana. İnce bir şey lazım bize. İttirebileceğimiz bir şey.
Bu doğru mu Özge?
Doğru öğretmenim.
Demek hatanı düzelttin Özge. Aferin. O zaman bu durumu yeniden gözden geçirmemiz gerekecek.
Hah, evet. Biraz da şundan koyalım. Evet. Şimdi de Kulina'nın saçından bir tutam attık mı?
<laughs> Bakalım sana yapacağım sürprizi beğenecek misin Kulina? <laughs>
Şoker, Kulina sana çok kızgın. Her yerde seni arıyor.
Aman iyi. O da şakadan hiç anlamıyor. <laughs> İşte eğlence başlıyor. Buyurun müdür bey.
İyi de ben çay istemedim ki.
Taze demledim. Sıcak sıcak bir fincan içersiniz diye düşünmüştüm.
İyi, ver bakalım. Ne bekliyorsun?
Hiç. İçin bakalım beğenecek misiniz diye çok merak ettim de.
Tövbe tövbe, içelim bakalım. <laughs> Gerçekten de çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun müdür bey.
Hay Allah, tanıdık bir koku var. Ah, Kulina Hanım'ın saçları gibi kokuyor. Aklımdan hiç çıkmadığı için her şeyde ondan bir parça buluyorum herhalde.
Olacakları düşündükçe şimdiden heyecanlanıyorum.
Nihayet döndün Şoker Efendi. Sabahtan beri seni bekliyorum.
Ne oldu Kulina?
Ne olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Saçımı o hale getirmek ne demekmiş göstereceğim sana.
Sen modadan anlamıyorsan ben ne yapayım yani? İyilik yapmaya çalışmıştım. Hem bence çok yakışmıştı.
Öyle mi? Al bakalım, bu da sana çok yakışacak.
Çok teşekkür ederim Kulina. Eminim çok güzel olmuştur. Ben gideyim de kendime bir bakayım. Güle güle Kulina. Dönüşte müdürü beraberinde buraya getireceksin. <laughs> Ne kadar eğlenceli değil mi? <laughs> Daha o kadar sevinme bakalım Nana. İnsan olmayı beceremedin işte.
Ay sıkma canını, bu da iyi bir şey. İnsan olmaya başlamışsın işte. Ay sevinmelisin nanacığım buna.
Ama böyle giderse yakın zamanda insan olmayı başaracak. Hemen bir şeyler yapmalıyım. Ama ne yapmalıyım? Ah!
Anneciğim, bendeki vazife aşkını görüyor musun? Bayram seyran, hafta sonu demiyor, durmadan çalışıyorum bu ilim irfan yuvasında. Tek amacım sana layık bir evlat olabilmek. Gerçi Kulina Hanım'la şöyle Göksu'da küçük bir hafta sonu gezintisi hiç de fena olmazdı ama... Ne yapalım? Oh, kendimi bir garip hissediyorum.
Bana bir şeyler oluyor. Aman Allah'ım. Neler oluyor bana? Neredeyim ben? Bu bir kabus olmalı. Odamda çalışırken nasıl geldim ben buraya?
Aa, ben bu adamı bir yerden tanıyorum ama nereden?
Olamaz. Olamaz. Gözümü açıyorum, kapıyorum. Yine aynı yerdeyim.
Aslında öyle yapmak istememiştim. Bak
Nasıl düştüm ben buraya?
Ama öyle yapmak istememiştim.
Bunlar da kim böyle?
Merhaba. Yeni mi geldin buraya?
Merhaba. Evet, yeni geldim. Söyler misiniz bana? Neresi burası? Aklımı kaçırıyorum galiba. Öteki taraf dedikleri böyle bir yer mi acaba?
Burası oyuncaklar dünyası. İlk gelenler hep böyle şaşırır.
Hı?
Ama bundan sonra hep burada yaşayacaksın.
Burada mı yaşayacağım? Olur böyle şey canım. Benim işim gücüm var. Öğrencilerim beni bekler. Buradan nasıl çıkılır? Rica etsem bana gösterebilir misiniz? Çıkış kapısı nerede?
Hah, buradan çıkış yok ki. Artık hep burada yaşayacaksın.
Ama benim buradan derhal gitmem gerekir. Ben burada kalamam. İmdat! İmdat! Yardım edin bana, kurtarın beni.
Aa, ne tuhaf bir oyuncak, öyle değil mi?
Gerçekten böylesi daha önce hiç gelmemişti.
Yüce Kulina, yeni bir oyuncak geldi.
Aa, ne zaman?
Biraz önce koridorda gördük. Aslında pek oyuncağa da benzemiyor ama... buraya geldiğine göre oyuncaktır değil mi?
Herhalde. Ay yalnız anlamadım. Nasıl oyuncağa benzemiyor?
Benzemiyor işte. Böyle şişman, kel kafalı, gözlüklü. Daha çok insana benziyor.
Bu tarif bana birini hatırlattı ama... Ay olacak şey değil, imkansız. Hadi gidip bir görelim bakalım şu yeni oyuncağı.
Hadi.
Hadi.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Dönüyorum, dolaşıyorum, yine aynı yere çıkıyorum. Buradan bir kurtuluş yok mu? Ne yapacağım ben?
Ah! Ay bu nasıl olur?
Aman yarabbi!
Ah!
Gözlerime inanamıyorum. Kulina Hanım!
Ay sakin olun. Ay.
Kulina onu tanıyormuş.
Aa, hatırladım ben bu keltoşu.
Gorfo, suratını silmesini istemiyorsan kapa çeneni.
Ay ay tamam tamam canım.
Kulina Hanım, bana neler olduğunu anlatır mısınız? Söyler misiniz bana? Benim ne işim var burada? Burası neresi? Burası ne tuhaf bir yer sultanım. Bizim ne işimiz var burada? Kabus görüyorum diyordum ama siz karşıma çıktıktan sonra kabus tatlı bir rüyaya dönüştü.
Bu adam ne tuhaf konuşuyor ya.
Yalnız burada yaşayanların bana terbiyesi biraz eksik geldi. Kulina Hanım, siz buraya daha önce hiç geldiniz mi?
Ah, bunu yapanı bir elime geçirirsem ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Efendim?
Ah, belki bu sizin bir hayaliniz. Hayalinizin içinde ben de varım. Öyle ya, yoksa böyle tuhaf bir yer olur mu?
Odamda çalışıyordum. Birdenbire kendimi burada buldum.
Bana olan ilginiz aklınızı başınızdan aldı herhalde, ha?
Hay Allah, tabii. Ben bunu nasıl da düşünemedim. Kara sevda demek ki benim aklımı başımdan almış. Ama ziyanı yok. Hayallerimde de olsa sizin yanınızda olmak bana yeter.
Ah. Ay neler diyorsunuz? Ha? Bu iş mutlaka Şoker'in başının altından çıkmıştır. Ah, ah, müdürcüm siz şöyle oturun, birazcık istirahat edin. Benim biraz işim var.
Ama sultanım, beni burada yalnız başıma bırakmayın. Zaten sizi bulana kadar akla karayı seçtim.
Merak etmeyin, birazdan dönerim. Ah Şoker, elimden çekeceğim var şimdi. <laughs> Ha.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yine yalnız kaldım.
Efendim, sizden bir şey istemeye geldik.
Tabii, buyurun.
Nerede bu adam? Kulina döndüğüne göre onun da buraya dönmüş olması gerekir.
Hiç merak etme Şoker. Geldi ve şimdi de odamda.
Kulina, nasıl? Sürprizimi beğendin mi?
Delirdin galiba Şoker. Sen ne zaman usanacaksın?
Ne yani? Kızdın mı şimdi bana?
Herhalde sersem. Ne zannediyorsun? Bunu bana nasıl yaparsın?
Ama Kulina, ben sen mutlu olursun diye düşünmüştüm.
Mutlu olmak mı? Böyle bir şeyden nasıl mutlu olabilirim ki? Onun burada yaşamasına imkan var mı sence?
Neden olmasın? Senin yanında çok mutlu.
Burada sadece oyuncaklar yaşayabilir Şoker. Bunu bilmiyor musun?
Hadi diyelim konsey üyelerinin haberi olmadı da başımız belaya girmedi. Ama adam bakalım burada yaşamak isteyecek mi? Ay çok aptalca bir şey yaptın Şoker. Biz müdürle ayrı dünyaların insanlarıyız. Bunu anlamıyor musun? Seni çok kötü cezalandıracağım, haberin olsun.
Yine mi ceza ya?
Hadi şimdi kütüphaneye bakalım bu işi nasıl çözeceğiz. Hadi. Hadi.
Demek size bir şeyler öğretmemi istiyorsunuz çocuklar, öyle mi? Şu işe bak. Gördüğüm hayallerde bile eğitimcilik vasfımdan uzaklaşmıyorum. Ne mutlu bana. İyi ama çocuklar, burada araç gereç falan bir şey yok ki. Nasıl yapacağız bunu?
Ne lazım? Söyleyin bize, hemen halledelim.
En azından bir tahta, sıralar, defter, kalem filan. <laughs> Çocuklar, bu işler gerçekte de olsaydı ülkemiz ilim irfan yuvası olurdu. Okulsuz köy kalmazdı.
Ah Şoker, görüyor musun şu başıma açtığın işi? Hah, işte burada. Bunun için bir iksir formülü varmış. Hemen hazırlayalım.
Evet çocuklar. Gorfo topu at.
Gorfo topu at.
Gel Kulina gel.
Gel Kulina gel.
Aferin çocuklar. Çok güzel.
<laughs> Ay çok hoşsunuz müdürcüm.
Ah.
<laughs> Çocuklara eğitim mi veriyorsunuz?
Sonunda geldiniz Kulina Hanım. Ben de gelmeyeceksiniz diye endişelenmeye başlamıştım.
Ay hadi artık alın için şunu. Bütün bu yaşadıklarınızı tatlı bir rüya olarak hatırlayacaksınız.
Gerçekte ya da hayalde. Yanımda siz olduktan sonra her şekilde yaşamaya hazırım.
Hadi artık için şunu.
Çocuklar, size öğrettiklerimi unutmayın. Derslerinize iyi çalışın. Oldu mu?
Tamam.
Bu işte halloldu sonunda. Müdürcüm artık hoş bir rüya olarak hatırlayacaksın. Ay bu Şoker'e ne ceza versem acaba? Aklı sıra bana iyilik yapmış. Ne var? Ne bakıyorsun?
Kadın! Kadın, kadın! Oğlumu nereye kaçırdın bakayım?
Ay bir de şimdi seninle hiç uğraşamayacağım. Yemedik ya oğlunu.
Aa!
Hay Allah, içim geçmiş. Ne garip bir rüyaydı. Ah Kulina Hanım ah. Bilseniz sizi ne kadar özlüyorum. Gece gündüz hep hayalimdesiniz.